Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mangal tadında fırında kuşbaşı tavuk yapacağım. Çok lezzetli bir tarif. Yapımı kolay ve pilavın yanına da muhteşem yakışıyor. Hemen yapımına başlayalım. İlk önce tavuğumuzu soslamakla başlayalım. Kuşbaşı doğradım tavuklarımı. Üzerine baharatlarını ekleyeceğim. Yarım çay bardağı sütümü ilave ediyorum hemen üzerine. Baharatlarını ekliyorum. Malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Baharatlarını teker teker oradan dilerseniz de bakabilirsiniz. Üzerine bir miktar zeytinyağı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum harcımı. Bu şekilde sosladıktan sonra bir 4-5 saat bekleteceğim. İsterseniz zamanınız varsa akşamdan yaparsanız da daha lezzetli de olur arkadaşlar. Bu şekilde ağzını kapatıp bir 4-5 saat dinlendi arkadaşlar etimiz. Yağlı kağıdın üzerine hemen tepsime bu şekilde diziyorum. Hiçbir şey eklemeden direkt önceden ısıttığımız fırına atıyorum ve kontrollü bir şekilde gördüğünüz gibi etimiz nar gibi kızardı. Ve pilavın yanına da çok da güzel yakışıyor arkadaşlar. Tarifim hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.